Türk dünyası ülkelerine özgü ortak bir alfabe geliştirilebilir mi? Türk dilinin kalem erleri ve ilim adamları ortak dil oluşturulması yönünde Ankara'da bir araya geldi. İlesam öncülüğünde 5. Türk Dünyası Yazarlar Kurultayı başladı.
Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği öncülüğünde Türk dünyasının ilim adamı ve yazarları bir araya geldi. Sonuncusu 25 yıl önce Antalya'da yapılan Türk Dünyası Yazarlar Kurultayı'nın 5.si Ankara'da başladı. 19 ülkeden 100 yazar ve şair 3 gün boyunca Türkçenin ve Türk yazarların meselelerini ele alacak. Kurultayda Türk dünyası ülkelerinde kullanılacak ortak alfabenin oluşturulması en önemli başlıktı.
Ben bir şiir, bir roman, bir hikaye ya da akademik bir şey yazdığım zaman Türk dünyasındaki kardeşlerimin hepsi beni anlasın istiyor. Hepimiz bir araya geldiğimiz zaman ne İngilizce, ne Rusça, ne başka bir dil konuşmayalım. O ortak dilde konuşalım.
Azerbaycan Yazarlar Birliği Başkanı Anar Rızayev de en etkili iletişim dilinin Türkiye Türkçesi olduğunu vurguladı.
Bir körpü siyasətdir, bir körpü dildir, bir körpü dindir və bir körpü də mədəniyyətdir. Bugün biz o mədəniyyət körpülərini qurmalıyıq. Biz o mədəniyyət körpələrini ilk növbədə qurmalıyıq. Çünki insanlar bir-birini ədəbiyyat vasitəsilə, teatr, kino vasitəsilə, sinema vasitəsilə tanıyırlar. Bir iletişim dili, ünsiyyət dili lazımdır, rabitə dili lazımdır. Və bu ünsiyyət dili, bu iletişim dili, bu rabitə dili Türkiyə Türkçəsi olmalıdır.